Bir.
İki.
Ve selamünaleyküm arkadaşlar.
Başla.
Bugün hırsız korsanları oyun oynuyoruz. Ve inşallah kazanacağız. Kazanırsak bu kanala on like gelecek. Ve on abone. Şimdi aldık. Herhangi bir takım. Şimdi zıplıyoruz. Tabi alabilirsem de en baştan öldüm. Ne kadar da uğursuz biriyiz. Evet. Şimdi hemen alıyoruz şöyle gemimizi. Geri atıyoruz. Tamam, artık binebiliriz ve karada gidiyoruz. Bu ne biçim gemi abi? Abi çıkalım hadi. Şimdi benim gemim yok işte, patlat gitsin şurayı. Şimdi ben bilerek öldüm şimdi. Tamam, gemim şimdi geldi. Şimdi sekizlik bir gemimiz var. Ah! Oh my god! Ne güzel bir şey yaptık değil mi? Şimdi gidiyoruz. Kırmızı takım yok olmamış. Hemen şöyle yok ediyoruz. Yok ol sana. Yok olsana. Abi hayır! Hayır! Gemim öldüm. Abi çok kötü oldu şimdi. Ben nerede doğuyorum? Ben böyle ya işin. Abi şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de kılıçları çıkartıyoruz. Derken kazandılar. Şimdi ben gezeceğim. Şimdi adamlar benim... Bak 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 nasıl öldürüyorum şimdi adamları. Ah! Adamlar öldürdü bile beni.
Al.
Ben niye gene sarı oldum? Allah'ım sen. Evet abi şimdi şöyle gidiyoruz. Tabii herkes ilk işi şöyle hemen.
Abi.
Oha, top atıyorlar abi, ben bilmiyordum top atıldığını.
Abicim.
Aa! Öldüm abi. Şimdi toplar mı ateş edebiliyoruz? Top ateş edebiliyor muyuz? Hadi, hadi, hadi. Ondan sonra hadi. At. Tamam. Bir.
Lan!
Attık. Ateş! Ateş ateş! Herkes ateş etsin hadi. Abi hadi. Hadi. Vur vur. Hayır. Çöktü abi. Abi biz bittik abi. Tamam şimdi var. Hayır. Biz bize
Şu an başka takımdan biri sizin şeyinizde, geminizde.
Aa, evet. Abi bittim.
Öldün.
Bittim ben. Topları ateşlemem gerek benim acil hepsine. Arkadaşlar şöyle gönderiyoruz füzemizi. Hayır! O kim atıyor onu? Kim atıyor? Ben onu öldüreceğim şimdi. Nerede? Şimdi gemimi alayım ben abi. Abi atlıyoruz.
Oradalar.
Kırmızı gelmiş bak. Bak ben gidiyorum şimdi kırmızının yanına. Şöyle tekleri gönderiyoruz. O tek mi yiyecek? O da ben şey izliyorum o yüzden. Ve şöyle gidiyoruz. Yeşil! Yeşil sana bir hediyem var.
Abi de.
Bum! Al, al, hayır. Aa, suya attım, suya attım. Olamaz, olamaz.
Allah şimdi var.
Evet, atıyorum bir tane.
Allah Allah. Şimdi
Yok edelim şimdi kırmızıya.
arkadaşlar. Şimdi
Evet. Şimdi bir tane daha atalım. Çöktü. Yes! Kırmızılar öldü abi. Şimdi şuraya atalım.
şimdi havada yanı olacak.
Yes. Kırmızı takım elendi.
Yes.
Şimdi mavi elendi.
Abi, abi,
Amaç burada sarının kazanması herhalde.
Evet.
abicim.
Bizim takım kazanacağız çünkü biz Ertuğrul Gazi gemisiyiz.
Ya abi. Abicim oldu. Yok.
Evet hadi.
Abicim.
Bum tamam.
Neden?
Şimdi ben buraya inip bomba atsam daha mantıklı olur bence.
Sonra.
Aa hayır.
E ya seni öldürürlerse?
Ben kaçarım abi. Bana bir şey olmaz. Biz delikanlı adamlarız.
Bakıyorum arkadaşlar.
Hayır! Arkadaşlar oynarken öldük.
Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük.
Bizim takım öldü abi.
Abi öldü.
Aa ölmemiş. Tamam ben şimdi böyle doğuyorum geri. Ne yapacağım? Ben gemimi alacağım abi tabii, tabii ki de. Şimdi ben gemimi şuraya koyuyorum. Aa siyah oldu benim gemim. Abi gördünüz mü? Siyah oldu bak. Şimdi ulan aa, geberdiler.
Abi.
Biz siyah takımda var artık yani. Biz siyah takım olduk ya galiba şimdi.
Ama yeşillik yapmanız lazım.
Arkadaşlar.
Yeşil var şu an elinde.
Aha geberdi. Aha da geberdi.
Gebermedi daha.
Zıplayan top niye atıyorum ben? Abi. Ablacığım lütfen bana bir söyler misin? Ben niye zıplayan top atıyorum?
Ya hadi biraz hızlı olun. Bomba yollamanız gerekiyor.
Hadi. Biz zor atıyoruz ya. Bunun süresi var o yüzden böyle. Hayır. Evet. Mavi takım zaten elenmedi mi?
Yeşil takım maçı kazandı.
Eyvah dostlarım.
Evet arkadaşlar, bu video burada şu anlık biter.
Hayır. Bitmezsin.
Arkadaşlar şimdi.
Bitmezsin.
Görüşmek üzere.
Bay bay. İkinci video geliyor.
İle bye bye.